Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Yusuf Adil ile birlikte Minecraft oynayacağız. Ama bazen reklam çıkmış olabilir, özür dilerim. Hadi o zaman Minecraft'ımıza girelim.
Orada videoyu durdururuz arada. Ben biliyorum.
Aynen. Yaparız arkadaşlar. Kusura bakmayın, özür dileriz.
Hadi arkadaşlar bay bay.
Arkadaşlar.
Videomuz bu kadardır.
Şaka şaka. Arkadaşlar Yusuf Adil bu.
Ha Erdem geldi geldi.
Arkadaşlar Yusuf Adil bu kendiliğinden şey çıkmış. Yusuf, video ne söylemek istersin?
Arkadaşlar Erdem'in kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bildirimleri açınca sadece yeni video geldiğini göreceksiniz.
Evet, bildirim geliyor birkaç dakika sonra.
Tabii en sevdiğiniz YouTuber.
Erdem peki şimdi ben seninle oynuyorum ya. Arkadaş olarak ekli oluyor muyum sende?
Arkadaş oralar.
Evet. Erdem ya baba oynuyor.
Kanka ben senin kanalına aboneyim bu arada.
Oğlum beni göster.
Arkadaşlar ben Yusuf Adil'in kanalının linkini bırakacağım.
Oğlum onu anladım da sen neredesin?
Arkadaşlar oyun bug'a girmiş. Özür dilerim.
Erdem sunucu bağlantısı kesin.
Arkadaşlar oyuna giriyorum. Oyun bazen bug'da. 10 saat bekleyeceğiz. Arkadaşlar ben bir kapatıp geleceğim şu şeyi.
Kapat.
Videonun süresi azalıyor ya.
Erdem sen bana katıl.
Tamam oğlum, katılacağız.
Ne var? Hayatta kalma değil. Erdem beklesene. Sen girmiyorsun.
Arkadaşlar ben şu an Yusuf'a... Arkadaşlar bu arada Minecraft'ı bilmeyen yoktur. Minecraft'ta nasıl arkadaşla oynayabilir? Bunu sadece bilmeyen yoktur. Aynı internette oluyorsunuz.
Anne babaanne.
Birisi oyuna giriyor. Ondan sonra oyuna siz lobi menüde duracaksınız.
Erdem karakter yapsana.
Oğlum ben yapamam.
Erdem ben oluşturacağım.
Ha, doğru. Ben sana katılacağım, bekle.
Dur ya. Öleceğim dur. Ana.
Katılıyorum. Bekle, katıldım.
Bu adam bana artistlik yapmış.
Loading. Arkadaşlar katılıyorum şu an Yusuf Adil'e.
Ben el hareketini yapayım dur.
Arkadaşlar Yusuf Adil'in karakteri ne?
Sıkma amına kodumun oğlu.
Heh. Oğlum ne küfür ediyor?
Bekle çıkma çıkma.
Videodayım lan. Arkadaşlar eğer Yusuf Adil küfür ederse Yusuf Adil kanalına abone olmayın. Abonelik bırak.
Arkadaşlar onu dinlemeyin siz.
Sen bana katılıyorsun.
Erdem bir bekle arkada. Ben katılıyorsun.
Sen bana adam akıllı katılıyorsun. Oğlum sen oyunda değilsin.
Oğlum ben şu an şeyimdeyim.
Bir dakika.
Bir çıkıp gir.
Ziyade tamam vurma.
Lan interneti niye gösterdin salak?
Arkadaşlar çok özür dilerim. Kanka sen bana katıl.
Hayır oğlum sen katıl.
Oğlum sen bana katıl.
Sonra sen beni hayatta kalmaya geçiriyorsun.
Tamam.
Bu ne ya?
Arkadaşlar bir video daha yarın gelecek. Bazen hastayım, video geçtim gelemiyor. Yusuf katılsın oğlum.
Sen katıl oğlum, ben niye katıl?
O zaman katılmıyorsan katılma. Ben de videonun sonuna kadar. Videonun süresi azaldı. Son bir
Azalsa sen gel. Oğlum video sınırsız değil mi arkadaşlar?
kaçta bitsin? 20'de bitsin hadi.
20'de salak paylaşılmaz.
10'da.
Paylaşılır.
Tamam, 10'a kadar süremiz var.
Hadi Erdem bana gel bana.
Daha
Erdem bana sen katıl ya.
o daha bir sürü dakikamız var. 30 dakika sonra.
Aynen tamam.
Yusuf ne olur sen bana katıl.
Abi.
Neyse arkadaşlar, ben Yusuf Adil'e katılacağım. Al oyunda değil.
El hareketini yaptım.
Of, of.
Sunucu ekle diyor. Du. Benim sunucumun adı neydi Erdem? Dünyam.
Dünyam. Dünyam. Sunucu adresin ne? Sunucu adresin.
Nerede yazıyor?
Sunucu adresi. Dur. Bir dakika, dünya adresi mi yazıyordu? Koordinatı gösterdik. Sunucu adresin tohuma gir bakalım. Tohumda yazıyor. Ne ara 5 dakika oldu? Eksi. Neymiş? 13.
Oğlum eksi yazılmıyor. Arkadaşlar eksi yazılıyor mu?
Video adresi.
Düşünsene reklam çıkıyor.
Kanka sen şu an oyunda mısın? Kanka sen bana bir katıl ya. Ben sana katılamıyorsam sen bana katılacaksın. Düz mü olsun?
Tam düz olsun, güzel olur hem de.
Katılama.
Ve benim ağzımdan bir şey çıkacak bu reklamların Allah belasını bin versin. Bunu yapımcıların ben annesi.
Bak çok küfür ediyorsun ya. Daha 5 dakikamız olmuş.
Bakayım karakterim.
4 dakikamız kaldı.
Sen el hareketini yap. Arkadaşlar küfür etmiyorum. Sen el hareketini yap Erdem.
Arkadaşlar daha fazla video atamayacağım her gün. Tabi her gün her gün video atmayacağım. Kusura bakmayın.
Ay şimdi sen paralı videomuz.
Arkadaşlar bazen iki gün sonra atabilir miyim bilmiyorum yani.
Bir gün bırakıp da atabilirim.
Hafta sonları atmaya çalış.
Hayır oğlum, o kadar da abartma. Şu anda 6 dakikamız var.
Oğlum var ya benim ağzımdan bir laf çıkacak bak. 20 tane reklam ne lan?
Kanka bana da aynı şekilde geliyor. Oğlum ben seni bekleyene kadar komut bloğu alacağım.
Moru aldım.
Gibi. Rap ating altre Comat altre com.
Erdem katılıyorum.
Yusuf.
Hı.
Niye? Bekle. Nerede doğdun sen? Aldım ha. Arkadaşlar Yusuf Adil'in böyle karakter olduğuna bakmayın. Normalde Yusuf Adil'in karakteri böyle değil arkadaşlar.
Beni sanmıyorsunuz. Bakın karakterime.
Arkadaşlar.
Erdem bir arkanı dönsene, beni gösterme.
Pardon.
Gösterme. Yani karakterimi gösterme. Oyundan çıktım.
Niye?
Nasıl?
Arkadaşlar Yusuf Adil'in karakterini göstereceğiz şimdi. Bana şu an reklam geldiği için çıktım. Arkadaşlar 3 dakika kaldı.
Sence reklamların Allah belasını versin mi?
Versin oğlum. Niye reklam çıktıysa. Bu reklamı kim yapıyor lan acaba?
Anam.
Kim yapıyor?
Öf, Allah belasını versin onu yapan şirket. Oğlum hadi girsene sen. Oğlum sen oyunda mısın?
Arkadaşlar Yusuf Adil'in şöyle karakterlerini gösterelim. Ama şu an oyundayız ama olmaz. Şöyle şey. Oğlum ama. Ben sana katılacağım o zaman. Diyebilirim yani.
Seni yaratıcıya götürürüm.
Oyunda mısın lan sen?
Oyundayım. Şu an giriyorum, bana katıl.
Nasıl?
Oğlum oyuna hemen hızlı girmiyor yani.
Katılıyorum bu arada. Arkadaşlar videonun süresi az kalmış. Onda bitiyor da özür dilerim.
Bak benim kızlık canımı cendırma, bak benim kızlık.
Arkadaşlar Yusuf Adil'in karakterini göstereceğim ama şu an arkadaşlar mobizen'den yaptığım için olmaz.
Gösterme. Lan benim karakterime ne olmuş?
Burada öyle gözüküyor kanka. İlk oyuna başladığım karakter.
He sende de öyle gözüküyor. Neyse boş ver oğlum.
Yusuf gel şöyle komut bloğu alalım. Gibi. Şöyle. Kanka sen şeyi al, normal komut bloğunu al.
Hani
Pardon.
John. Ben şey alacağım kanka.
İleri. Evet, el hareketimi yaptım.
Kanka hareket niye yapıyorsun? Komut bloğu alsana.
Tamam alayım. Hangi mor olan mı?
Ben moru alacağım, sen şeyi al.
Ben de. Erdem yeşil nasıl oluyor?
Onu bilmiyorum. Biliyorum ama. Tam hatırlamıyorum.
Dursana bir şey yapacağım.
Oğlum nasıl?
Ya oğlum
Abi internet ne kötü bir şeymiş ya. Arkadaşlar normalde internet kapatırdık ama internet kapatmadan olmuyor.
online oynuyoruz.
Arkadaşlar eskiden de oluyordu böyle bir şey aslında.
Bu reklamları yapan Allah bin belasını versin.
Bak sanki var ya bak gerçek Minecraft'mış gibi davranıyorlar.
Kandırıyorlar. Sonra
Arkadaşlar videonun süresi bitmiş. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.